Şimdi bugün güzel bir haberim var. Dayıyı aramaya çıktık. Bakalım bulabilecek miyiz? Umarım buluruz. Az bir yolumuz kaldı. 5 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Dayıyı bulursak onu Allah'ın izniyle güzel bir yere yerleştirmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? <laughs> Eyvallah. Hava yağmurlu. Umarım söylenilen yerde buluruz. Bulamazsak da zaten oradaki esnaflardan şey isteriz. Dostlar, endeksle alakalı çok fazla takılmayın. Hani bugün gündemimiz ekonomi değil ama borsada değil. Çok fazla bir düşüş gerçekleşeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü endeksteki rakamları biz dün akşam çalıştık. Endekste güzel seviyeler var. Güzel seviyeleri hedefliyoruz. Kısa vadeli geri çekilmeler çok normal, çok hani sıradan olacak. Yani bunlar panik yapacağımız düzeltmeler değil. Ki şu an biz 1500 seviyesindeyiz. İlk hedefimiz 3000 bandına kadar gidiyor. Yani 1500'den 3000'i hedefleyin. Ara dirençler 2300 bandları. O yüzden sakin olun. Temkinli olun. Aldığınız hisseleri hisse bazında analiz edin. Mutlaka endeks bazında değil, hisselere göre yatırımlar yapın. Yani bütün piyasa yükselecek diye bir tane hisse dipte diye almak istemeyin. Baktığınızda belki o hisse dipte değildir. Buna dikkat edin. Dostlar bakalım. Dayı için çıktık yollara. Bulursak çok mutlu olurum. Çünkü ben cumartesi günü adresini buldum. Instagram üzerinden adresini bulabildim. Sanki bir küp altın bulmuşum gibi sevindim. Pazar günü eğer şey olmasaydı, kurulumlar vesaire olmasaydı ben bir şekilde hani rapor mapor alıp çıkacaktım dışarı. Bugün bakalım inşallah oradadır. Bulursak sizlere o arama videosunu falan atacağım zaten. Dayı nasıl tepki verecek, nasıl biridir, dayı için neler yapabiliriz, bunu araştırıp öğreneceğiz. Bir de şöyle bir şey var, ben birkaç kişiyle konuştum, hani büyüklerimizle konuştum. Dediler ki hani eğer akıl sağlığı yerindeyse ben ona ev tutacağım. Yani evini dayayıp döşeyeceğim, evine geçsin otursun. Akıl sağlığı ya da kendi kendine yetebilecek durumda değilse de Özel bir yurda hani ne derler ona, huzur evine yerleştirmek istemiyorum. Çünkü bu pandemiden dolayı özel huzur evleri maliyetten kaçırmak için hani bazı şeyleri eksik yapabiliyormuş. En sağlıklısı devlet tarafından, işte devlete ait huzur evleri, buraya siz teslim ediyorsunuz. Masrafları kendiniz karşılıyorsunuz. Hani masrafları üstleniyorsunuz. Devlet her şeyi dört dörtlük yapıyormuş. Ben de bunu birkaç büyüğümüzden öğrendim. İnşallah dayı için en sağlıklısı hangisiyse onu yapmayı başarabiliriz. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Ya ben belediyeye falan sordum. Belediyedeki arkadaşlara da sordum. Birkaç tane yer önerdiler. Ben onların numaralarını aldım. Şimdi ilk önceliğimiz dayıyı gidip bulmak. Dayıyı güzel bir hani temizleyip güzel bir üstünü başını düzenleyip işte yeni kıyafetler alıp bir ilk önce onu kontrole götüreceğiz. İşte neyi var neyi yok bir bakalım. Sonrasında eğer kendi kendine yetebilir durumdaysa benim eve yakın bir tane ev tutacağım. Bütün masraflarını vesaire kendim karşılayacağım. Ama bunu yapamadıysak kendi kendine yetebilir durum. Yani huzur evi vesaire gibi bir yere bakacağız. Kendime yakın bir yer olacak. Yine hani sürekli kontrol edebileceğim, işte kardeşlerimi gönderebileceğim bir yer olacak. Allah izin verirse. O şekilde bir niyetimiz var. Bayrampaşa tarafında olup dayıyı bilen var mı aramızda? Yani yerini bilen varsa gelebilir, beraber gidip bakabiliriz. Çünkü ben şu an tamamıyla bulduğum adres üzerinden gidiyorum, gitmeye çalışıyorum.
Adres değişti sanki ya.
Hı?
Bizim girdiğimiz adres.
Bir bakalım ya, bir şuraya çıkalım mı? Sizler ne yaptınız? Nasıl gidiyor hayat? Çorbada sizin tuzunuz olmasın. Başka çorbalar bulun <laughs> kendinize. Bu çorba benim. Yok, Çekmeköy uzak. Dostlar emin olun hani bir ihtiyacı olana yardımcı olmak bütün dünyayı satın almış kadar insanı zengin hissettirir. Bütün dünyayı satın almış kadar mutlu hissettirir. Olmuşçasına insana huzur verir. O yüzden ne olursa olsun ilk başta çevremizdeki insanlara duyarlı olalım.
Yani zaten adam 60-70 yaşında, aylık masrafı olsun 3 bin lira 4 bin lira. O da maksimum. O parayla ne kimse zengin olur ne de kimse fakir olur. Hı?
Ama o parayla geçinenler var, ev geçindirenler.
<laughs> Sana bir şey demeyeceğim. Eyvallah dostlar. Valla bakalım 3 kilometre kaldı.
İnşallah durduğumuz gibi görürüz.
Islanmayız falan değil mi?
Yok canım, ıslanmak güzeldi de.
Dayı için ıslanalım yani.
Aynen.
Dayıya değer. Yani dün akşam heyecandan uyuyamadım. Kaçta bulacağız, nerede bulacağız? Sürekli yerlere bakıyorum. Saat olmuş 12. Huzur evlerini araştırıyorum. Yerlere bakıyorum vesaire.
Saat olmuş 3, hala bana soruyor. <laughs> Bulabilecek miyiz?
Şöyle bir şey yapalım. Ben bu dayının bütün masraflarını kendim karşılayacağım. Hani bunu kimseye bırakmıyorum. Ama Allah izin verirse hani ki inşallah böyle bir şeye denk gelmeyiz.
Ondan sonra.
Buna benzer bir duruma denk gelirsem ben birebir hani gideceğim. Onu da güzel bir yere yerleştireceğim. Ve onun masraflarını karşılamak isteyenlere hani birebir iletişim numaralarını vesaire vereceğim. Hani çok bir şey vermenize gerek yok. Hani aylık 5 lira da verseniz hani 100 kişi biriktiğinde adamın bütün masraflarını çıkarmış olur zaten. Eksiklerini ben yine kendim tamamlayacağım. Hani çorbada tuzu bulunanlar, işte hayra ortak olmak isteyenler için sadece bunu söylüyorum. Ama bu dayı için ben şahsen, çünkü günlerdir araştırıyorum, kimseye bırakmam. İnşallah Allah sürekli böyle hayırlarda yarışmayı nasip etsin bizlere. Aynen AVM'nin arkasında dendi. Bakalım ben şu an geldim caddeye, 1,5 kilometre kaldı. 5 dakikalık yolumuz görünüyor. Bakalım inşallah bulabiliriz. Ki zaten birazdan yayını kapatacağım, videoya çekeceğim. Ben de çok meraklıyım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bunu paylaşmamdaki amaç şu dostlar. İnşallah hani böyle bir kişiye dahi örnek olabilirsek, bir kişi dahi böyle ya bunu ben de yapayım, işte benim de buna benzer bir dikili ağacım olsun, hayrım olsun.
Derse ne mutlu bize. Hani çok mutlu olurum. Çok hani sevinirim şahsen. Çünkü benim son size söylemiş olduğum hani doğum günümle alakalı çok mesaj gelmişti. Ben dedim ki doğum günümde ben kesinlikle dostlar hediye istemiyorum. Gidin hayır işleyin ve bu hayrın görüntülerini bana gönderin. Çok fazla kişi bu görüntüleri attı. Çok fazla kişi işlediği hayırları attı bana. Ben bunları kalkıp sizinle paylaşmadım ama çok hoşuma gitmişti. Umarım yine hep beraber böyle güzel işler yapmaya devam ederiz. Güzel şeyler yapmaya devam ederiz. Bizim için önemli olan şey sadece kendimizin değil, diğer insanların da dünyasını güzelleştirebilmek. Çünkü Allah çok az insana buna benzer imkanlar verir. Verilen imkanları da kullanmakta yarar var. Onu ben baktım, yerini buldum. Yerine bir bakalım. AVM'nin arkası denmişti. Bir bakalım, eğer orada bulamazsak tekrar sizinle iletişime geçerim. İşte oradaki emniyete, oradaki esnafa, ki esnaflar bilir. Esnaflarla görüşeceğim. Esnaflara soracağım. Buluruz büyük ihtimalle diye ümit ediyorum. Keşke diğer götürseydim ya. Hava yağmurlu. Bizim orada yağmur yağmıyordu değil mi?
Ama hava yağmurlu gözüküyor. Neyse bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz. Dayıya değer. Aynen, dayının durduğu yere benzeyen bir yer bulduk. Bakalım ilerleyelim biraz. Buralarda bir yerdedir herhalde. Dostlar, şimdi hepinizden müsaade istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ben size videosunu atacağım. İnşallah buluruz ya. Ben şu an inanılmaz heyecanlıyım. Bulursak böyle var ya, alaya durdu. <laughs> O kadar heyecanlıyım. Çünkü gerçekten 2 gündür böyle bayağı bir kafa patlattım bulmak için. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nerede bulacağız? Çok fazla kişiye sordum. Bir tane adres verdilerse 2 tane, 3 tane kişiye daha sordum. Yeni araştırdım vesaire. Ortak bir yer buldum. Bakalım orasıysa çok güzel olur. Kendinize iyi bakın.